Merhaba değerli takipçilerim. Bugünkü videomuzda kara makinede e, alt ipi üste almayı göstereceğim. Öncelikle mekik ve masuranızı düzgün takacaksınız. Şöyle yuvasına düzgün bir şekilde oturtacaksınız. Şöyle odakla Mustafa. Sonra ipinizi de düzgün takacaksınız. İp birinci yol olarak burası, ikinci yol olarak buraya takıyorsunuz. Üçüncü olarak tansiyonda iki pulun arasından horoza arkadan öne doğru. Horozdan aşağı bir tane abonemiz az önce getirip buradan da dolandırmış. Buradan dolandırmayacaksınız. Aşağı iğne miline. İğnenizi de düzgün takmışsanız ipi sol elinizden dıştan içe doğru takıyoruz. Sonra en önemli konu, şu ipin ucundan tutuyorsunuz. Volan tekerini elinizden bir tur çeviriyorsunuz. Alt ipi bu şekil üste alıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.